Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, sizin için Kasım ayında Merkür-Mars kavuşumuyla başladığımız bu Kasım ayı sizin için 12. ev temalarında bir yenilik getirecek. Bu durum şunu göstermektedir. 12. ev bizim biraz daha bilinçaltı konularımız, meditasyonla ilgili konular, inziva ile ilgili konular, haberci rüyalarla ilgili konular. Karşıdan 6. eve bakıyor olduğu için günlük rutin düzenimizi, sağlığımızı, iş koşullarımızı, çalışma arkadaşlarımızı, kullandığımız araçları dahi gösteren bir alandır. Şimdi burada bir Uranüs'ten de sert açı alıyor olduğu için burada kendinizle ilgili bir anda bir radikal bir düzene geçme isteği oluşabilir. Eğer çalışıyorsanız iş alanında bir iş değişikliği varsa, eğer işiniz kötü gidiyorsa işi bırakmaya kadar giden bir duruş sergilemek, İlişkileriniz varsa ilişkilere bir böyle rest çekme gündemi olabilir. 6-12 aksı olduğu için, rutin düzen olduğu için taşınma konusu, ev değişimi, yer değişimi, iş değişimi gibi konuları az önce söylediğim gibi gündeme getirebilir. Burası biraz sağlıkla ilgili konuyu gösteriyor olduğu için beslenme gibi, spor gibi, uyku gibi günlük plan ve iş alışkanlıklarını yenileme ve değiştirme kararı verebilir. Beklenmedik bir anda konuşma tarzınızın değişimi etrafınızdaki insanları strese sokabilir. Peki bu ne zaman olacak? Özellikle Kasım ayının ilk haftası gerçekleşeceğini bilmenizi istiyorum. Güzel tarafı şu, bir anda böyle inanılmaz bir fikir patlamaları yaşayabilirsiniz. Var olan sorunlara inanılmaz düzeyde çözüm üreten biri haline gelebilirsiniz. Gizli saklı perde arkası atılan konuların gündeme gelmesi gibi kim yalancı, kim doğrucu, kim düşman, kim iyi, bunları açığa çıkaması konusunda güzel, pozitif gelişmeler olabilir. Ama bu beklenmedik iki zorlu gezegenin sert açısı olacağı için bu süreçte rötardaki değişimler, seyahatlerdeki, yolculuklardaki, trafikteki böyle hassasiyet, biraz tartışma var, gerilimlere dikkat etmenizi istiyorum. Yani sabırsız tavırlar birazcık gündeme gelebilir. Çünkü hemen konuşmalıyım. Neden? 6. ev Merkür evi olduğu için iletişimle ilgili hemen konuşmalıyım. Hemen onu ortaya çıkarmalıyım. Hemen bu kararımı sunmalıyım gibi gibi durumlar olabilir. Bu hareketlilik sizin biraz konsantrasyonunuzu, bir şeyleri kontrol altına almanızı zorlayabilir. Aslında burada olması gereken çok önemli gündemler açığa çıkacak. Sadece sabırsızlığın vermiş olduğu telaş sizi strese sokabilir. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bir de şayet çalışıyorsanız iş arkadaşlarınızla olan diyaloğunuzda birilerinin tavrı sizi strese sokabilir. Eskiden tolere ettiğiniz bir şeyleri tolere etmemenize sebep olabilir. Belki de birileri sizi tolere ediyordu, tolere etmemesine sebep olabilir.
Dolayısıyla bir uzlaşma gibi gündem düşünüyorsanız, birileriyle bir barışma gibi gündem düşünüyorsanız Kasım ayının ilk haftasını önermiyorum. Net söylüyorum. 5 Kasım'da 13 derece Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay çok kıymetli, çok değerli. Ay düğümleriyle güzel açıda, Yengeç burcundaki Kronos'la güzel açıda. Bunlar sizin için hem 7. evinizi gösteriyor hem 9. ev konularınızı gösteriyor. Bu şu anlama gelmektedir. Akrep ile Boğa hattında gerçekleşen bu dolunay bizim açımızdan sevgili oğlaklar aşk hayatınızla ilgili önemli kararlar almanızı sağlayacak. Sabit burçta olmasına ve güneşin evinde olduğu için aldığınız bu karar size daha iyi hissetmenizi sağlayan bir karar olacak. Ben bunun böyle olmasını istiyorum ve bu kararla birlikte kendimi daha iyi hissedeceğim ve ikili ilişkilerimi daha önemsediğim, kendi değerimi de daha ortaya koymamı sağlayan anlamına gelen bir sonuca varacaksınız. Veya bu sonuç bu anlamdan dolayı siz bir karar alacaksınız. Çünkü bakın 5-11 aksında olduğu için bu dolunay arkadaş ilişkileriniz etkilenecek. Aşk hayatınız etkilenecek. Çocuk konusu varsa örnek veriyorum. Çocuk sahibi olmak isteyen oğlaklar veya mevcut çocuğu olan oğlaklarımız, onların geleceği, onları nasıl hayatlarında iyi hissetmelerini sağlayabilirim gibi gibi destekler aldığınız, verdiğiniz bir süreç olacak. Şimdi bu aynı zamanda 7. evden bir açı alıyor olduğu için eşiniz varsa veya ayrıldıysanız her neyse onunla çocuğunuz arasındaki bazı şeyleri düzene koyma konusunda bu dolunay iyi gelecek. Veya bir sevgililik konunuzu bir eşe çevirmek, yani bir ilişkiyi evliliğe çevirmekle ilgili pozitif bir gelişme olacak. Ek kazanç elde etmek isteyen oğlaklarımız açısından bunu ortaya koyabilmek, bunu bir amaca çevirebilmek, bundan parasal anlamda destek alabilmek için birilerinden aldığınız o destek pozitif sonuçlanacak. Bunu bilmenizi istiyorum. Bir ortak bir işbirliği yapmak istediğiniz bir konu varsa bu dolunayla birlikte bunu pozitif yönde yapabileceksiniz. Bu da elinizin altında bulunsun. Ama ne olursa olsun kendinizi sanki böyle bir acemilikten biraz daha böyle ustalık alanına çevirmenizi sağlayan koşullar olacak bu dolunayla birlikte. Ve 7 Kasım itibariyle Venüs Akrep Burcu'na yerleşiyor sizin dostlar alanınıza. Dostlar alanınıza Venüs'ün varlığı, arkadaş ilişkilerinize önem vermek veya orada bazı sorunlar varsa bunları açığa çıkarma konusunda destek atar. Çünkü Venüs Akrep Burcu'ndayken size bu anlamda destekler verir. Akrep Burcu'ndaki Venüs zararda çalışıyor olduğu için mevcut arkadaş ilişkilerinizdeki sorunları görmenizi sağlar. Bir de 11. ev hedeflerinizi, amaçlarınızı gösteriyor olduğu için kendi hayat hikayenizde Venüs para gezegeninde olduğu için hedefinize giden doğrultuda ne bana para kazandırır, ne bana kalite verir, ne bana güven verir. Bunları değerlendirmenizi sağlar. Özellikle burası 5-11 olduğu için aşk hayatınızla ilgili bir şeyleri değerlendirmenizi, arkadaşlıklarla ilgili bir şeyleri değerlendirmenizi sağlar. Ve bu süreçte ilişkisi olmayan oğlaklar açısından Venüs'ün buraya yerleşmesi güzel ilişkilerde beraberinde getirmesi konusunda destek verecektir. 8 Kasım itibariyle artık Uranüs Boğa burcuna yerleşiyor. Aslında İkizler burcuna yerleşmişti. Sonra şimdi retro yaparak Boğa'ya geri dönüyor. Burası çok önemli. Önemli gezegenler, büyük gezegenler, ağır hareket eden gezegenler tekrar gerideki burca dönmesi demek o alanda veremediği ya da sizin alamadığınız bir konuyu vermesi anlamına gelir. Peki size ne verecek? Boğa'da olduğu için bugünden sizin dünyanızda aşk hayatınızla ilgili, çocuklarla ilgili, yatırım, riskli yatırımlarla ilgili, ek kazançlarınızla ilgili, belki sizin kendi yeteneğiniz, hobinizle ilgili konular. Bakınız, burayla ilgili gündemler çok net bir şekilde gelecek. Siz hazır mısınız, değil misiniz diye bakmayacak, harekete geçecek. Size şöyle bir örnek vermek istiyorum. 7 yıl önce kendi hayatınızda tam da bu alanlarda neler yaşanmıştı? Bunlarla bağlantılı önemli konuları tekrar gündeme getirecek. Bir ilişkiye mi başlamıştınız? Bir ilişkiye mi başlamak istiyordunuz? Bir ilişkiyi evliliğe mi çevirmek istiyordunuz? Bir yeteneğinizi bir amaca, bir amacı ek kazanca mı çevirmek istiyordunuz? Çocuk sahibi mi olmak istiyordunuz? Veya çocukluk konularıyla ilgili bir iş, bir projeniz mi vardı? Bunlarla ilgili konu tekrar gündeme gelecek. Bilginiz olsun. Hazır mısınız, değil misiniz diye beklemeyecek. Çat diye gelecek. Bekar olan oğlaklar açısından ne zamandır bir ilişki istiyordum diyorsanız Uranüs buraya geliyor ve size çat diye verecek bu ilişkiyi, haberiniz olsun diyorum. Ve Merkür artık Yay burcuna retrosuna başlıyor 11 Kasım ile 19 Kasım arasında. Bu sizin 12. eviniz. Bu tarihleri lütfen not alın. Haberci rüyalar, işaretçi semboller, meditasyonla ilgili, dua ile ilgili, yoga ile ilgili, inziva ile ilgili ne varsa Retro Merkür'ü çok iyi değerlendirin. Size inanılmaz derecede güzellikler verecek. Ama arka planda da şunu düşünmenize sebep olabilir. Ben bunu düşünemiyor muyum? Ben bunu iyi değerlendiremiyor muyum? Karşıda bir altın eve bakıyor olduğu için çalışma hayatınızla ilgili ben bu işi yapamıyor muyum? Ben burada çalışmalı mıyım? Ben burayı değiştirmeli miyim? Bakın, yaydaki retro Merkür. Eski bir dava, eski bir haber, eski bir konuştuğunuz insan, bununla ilgili haberler gelebilir. Sonra 19 Kasım'dan itibaren 28 Kasım'a kadarki süreçte Merkür Akrep Burcu'nda retroya başlayacak. Bu da 11. eviniz. Eski bir dost, eski bir arkadaş, eski çağlarda, eski yaşadığınız dönemde, eski şehirde Eski okullarınızdaki bir arkadaşın gelmesi de olabilir. Veya bir hikaye, bir arkadaş gelir, bir hikaye gelir. Çok karmiktir. Retro zamanda gelen arkadaşlıklar çok karmiktir. Ruhunuza ruhunuza işler. Bilginiz olsun. Bir de dezavantajı şu olabilir 11. evdeki Merkür'ün retrosu. İletişimde birbirinizi anlamamazlık, bir işte ne yöne gidememezliğin vermiş olduğu sancı olabilir. Karşıda 5 ve 11. evdeki alana bakıyor olduğu için eski bir ilişkinin çıka gelmesi, eski bir ilişkiyle ilgili haberin çıka gelmesiyle ilgili gündemlerde verecektir. Son olarak 20 Kasım'da. 20 Kasım'da 28 derece Akrep Burcu'nda Lilithyen bir yeni ay gerçekleşecek. 11. eviniz. Az önce Merkür Retrosu'nu yaşadığınız yerde Akrep yeni ay ile birlikte hayatınıza yeni arkadaşlıklar, özel arkadaş olabilir, sosyal bir arkadaş olabilir, yeni hedefler, yeni amaçlar, yeni iş olanakları gündeme gelebilir, yeni bir çevreyle tanışmak olabilir. Ama bu yenilenen konu her ne ise sizi biraz böyle stresli bir ortam, bir kıskançlıklara açık bir ortama dahil edebilir. Bu birazcık sancılı olabilir ama ne olacaksa olsun siz burada Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'den güzel bir destek alacaksınız. Bu da bir ilişkiyi taçlandırmak, büyütmek, bir işi büyütmek, bir projeyi büyütmek, bir ortaklığı büyütmek, kendinizle ilgili önemli yatırımlar yapmak konusunda bir şeyi sağlamlaştırmak ve bereketli hale getirmek konusunda destekler verecektir. Yine 7. evdeki Jüpiter'in açıya girmesi bu süreçte bir davanız varsa onunla ilgili pozitif gelişmeler elde etmek olabilir. Hukuksal bir konuda önemli maddi manevi bereketli bir sürece gireceğinizi göstermektedir bu durum. Sadece Uranüs'ten bir sert açı alıyoruz. Bu da sizin dünyanızda işte rutin düzeninizde beklenmedik bir değişiklik yapma sebebi olabilir. Ama ne olacaksa güzel olacak. Bu da bilginiz olsun. Sevgili güzel oğlaklar, kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ki diğer videolarda buluşalım. Bu arada yorumlarınızı tek tek okuyorum ve çok keyif alıyorum. O güzel yorumlarınızı benden esirgemeyin. Benden kendiniz için doğum haritası danışmanlığı isterseniz de aşağıda açıklamalar kısmında iletişim numaram var. Tıklamanız yeterli. Hoşçakalın.